Ona geçmedi. Şimdi ceza sahasına doğru bir orta çaprazda. Gol pozisyonu Ali Kuçik ortaya çevirmek istiyor. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Göztepe öne geçiyor. Göztepe bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. İlhan golü atan oyuncu. Karşılaşmanın şu anda yetmiş dokuzuncu dakikası. Savunmanın bir türlü uzaklaştıramadığı top İlhan ağlara yolluyor. İlhan Şahin bu sezon attığı dokuzuncu gol.
Göztepe'nin golü yirmi dört numarayla İlhan.
Maçta yetmiş dokuzuncu dakika. Tekrar izliyoruz. Ali Kuçik kontrol ediyor çaprazda. Ortaya çevirmek istiyor. İlk pozisyonda Barbaros'un müdahalesi. Ali Kuçik daha çabuk ayağa kalkıyor. Pasını veriyor İlhan, kale sahası içerisinde topu ağlara yolluyor. Yaklaşık dört ay sonra sahasında üç puana ulaşmak için önemli bir fırsat, önemli bir avantaj yakalıyor Göztepe şimdi. İlhan otuz bir yaşında değerli seyirciler. dokuzuncu golünü attı. Bu gollerin dördü penaltıdan. İkisi kafa vuruşu, ikisi ayakla attığı gol. Beşiktaş'ta profesyonel olmuş bir oyuncu.